Merhaba YouTube. Half-Life'a devam ediyoruz. Oha ne oluyor lan? Hemen şunları bir hop öldürelim. Bir anda nereden başladı ya oyun? Geçen sefer çok kötü bir yerde... Ne diyorsun ulan sen? Geçen sefer artık nasıl bir yerde save'lediysek hocam. Heh, şu sesimizi de ayarlayalım. Ha, şimdi evet abi. Arabayı buraya koyduk. En son bak bak tipe bak. Gel. Gel gel. Aha vurdu lan. Lan! İt. Gel lan buraya. Yürü. Yürü. Yürü in aş. Geber ulan geber. Atacağım seni aşağıya. Yürü. Şeyle itemiyoruz mu bunu? Dur arabayla iteceğim onu. Hı. Arabayla beraber. Lan dur dur. Dur. Dur ya dur ulan. Ha şöyle daha kolayı varken. Lan, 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 lan. Ya ben düştüm ya. Of o ne ya? Ne oluyor ya? Of. Böcüklere yem oldum ya. Ha geliyorlar. Gel. Ya, fuck you. Gel gel. Gel gel. Başka var mı? Gel gel. Hı. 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 Oha. Oha. İyi dövdü ha. Gerçi burada <laughs> Gordon Freeman var oğlum. Siz ne yani? Şimdi ne yapacağız hocam? Şu arabamızı bir alalım. Aha. Gel. <laughs> Gel bakayım. Hoppa. Hadi sizden artık kurtulalım. Şimdi, şimdi. Şu kapıdan geçmemiz lazım herhalde. Çünkü yol şuradan evet gidiyor. O kapıdan geçmemiz lazım. Ama nasıl geçeceğiz? Bunun kablosu nereye gidiyor? Şuradan eve giriyor. Bu ne? Hah, canı alalım.
Ha, kablo buraya geliyor. Bu ne? Aha. Aha. Ha. Akü lazım. Hocam. Aha bak burada. <laughs> Diğeri nerede şimdi acaba? Where is the akü? Bu ne? Aha kırdım. O her ne idiyse kırdım. Şu muydu o? Zırh alalım. Abi koca memlekette bir akü yok mu ya? Burada o kadar hurda araba var da içinde bir tane mi de akü yok? Piriketleri alırım. Allah billahi var ya. Aha. Gel. Vallahi arabanın içinden akü çıktı hocam. Aha, şuradan armoru da alalım. Yani bak koskoca M I T'te profesör olmuşsun değil mi? yirmi yedi yaşında. M I T derken bizim M I T değil ha. M I T. Massachusetts neydi? Institute of Technology mi? Öyle bir şey. Sen gel yirmi yedi yaşında oralarda profesör ol. Hala milletin aküsünü uğraş. Böyle nereden bir akü bulurum? Aha bak burada da var akü. Bunu da koyalım mı? Ekstra güç. Gerçi nereye koyacağız? Ha ne diyordum? Sen yirmi yedi yaşında M I T'de profesör ol. Yok efendim ondan sonra sokaktan akü topla. Hiç yakışıyor mu? Koskoca Gordon Freeman yani. Neyse. Gidelim bakalım. Bu yollar da bitemedi ha. Bu arada şu bizim silah var ya. Arabanın üstündeki. Railgun diye geçiyor. Bu Half-Life birde daha önceki videolarda söyledim mi bilmiyorum da. Half-Life birdeki Gauss Gun bu arkadaşlar. Şey ama e, onun biraz daha böyle çakma versiyonu. Tipi biraz daha kötü. E, ama fonksiyonu aynı yani. Bir normal atışı var. Bir de sağ tuşla biriktirip atması var. Şöyle. Bunu çok kullanmadım da genelde şununla öldürdük her şeyi. Aha mekan. Ne olacak burada? Aha insan.
You made it!
Gel, geldim. Evet geldim hocam.
Radio chatter. They're looking for your car.
Ha? Abo. Bizim arabayı arıyorlarmış. Arabayı garaja koyalım hadi. Ama arabayı garaja koyarsam bir daha binemem ki. Ana araba bitti mi? Bak bak kapıyı da üstüme kapattı.
Selam.
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack.
Ha? Evet.
Having you here to fight alongside us is going to make a big difference for morale.
Hadi. Diyor ki şimdi buradan sonrasını ayakla gideceğim.
Here come the dropships.
Yürüyerek gideceğim. Aha, dropship'ler geliyormuş. Bu combine elemanlar bizim arabayı keşfetmişler. Onu arıyorlarmış. O yüzden buradan sonrasını diyor ayakta gideceğim, yani yürüyerek gideceğim. Gelsinler bak. Gel gel. Merhaba. Aa, vuramadım. Merhaba. Hop. Ohoho. Ohoho. Oho. Aa, bak. <laughs> Ama biri gidiyor, biri geliyor. Hocam, yes, gel bakayım. Evet, o da gelsin. Onu da vuralım. Şöyle bunların en iyi şeyi ne hevemet git. Neredesin oğlum? Ha, bana vermedim onu. Bunların en güzel öldürme şekli şöyle bu araçların şu kenarlarından duracaksın. Çıktıkça kafalarına sıkacaksın. Bak. Görüyor musun Barzo'yu? Allah! Kilitlendim buraya. Bir şey oldu.
Incoming dropship!
Incoming dropship. Hadi bakayım bir daha mı geliyor? Nerede? Burada. Bu sefer birazcık crossbow action yapalım mı? Şöyle tam karşıdan alalım mı yalnız bunu? Woohoo! Ah, kaçırdım. Merhaba. Yalnız şu uçağın sıktığı iyi vuruyor ha. Gel gel. Oo. <laughs> Bizim adamlar da iyi hocam ha. İyi savaşıyor. Ha şu. Ne bu mu gelecek bir de?
Incoming!
Incoming!
Lighthouse!
Drop house. Ha gel. Gidelim. Madem oraya inecek. Biz de oraya gidelim. Bu sefer ama ana Magnum'un şeyi bitmiş ya. Mermisi bitmiş. <laughs> Wow! Ama bu bizim eğlenmemizi engellemez ki. <laughs> Gel. <laughs> It's a gunship.
It's a gunship! Find the rocket the lighthouse, Freeman!
Şu mu o? Abo. Bazuka ile vuracağız değil mi onu? Lighthouse'da diyor şeyler var. Bazukalar var.
O zaman gideriz abi. Bazukayı alırız. Efendim ondan sonra adamı öldürürüz. Nerede bazukalar? Şu mu? Yok şu. Bu da değil. Şu o zaman. E bu da değil. Ha şurada. Bu da değil. Şu mu? Ha evet bu. Evet. Gel bakalım. Woohoo! Aha düşürdü. Sen kim oluyorsun da benim roketimi vuruyorsun be? Aha bak yine vurdu onu ya. Allah bizim roket de bitmiş. Dön abi dön. Şuradan roket alalım. Merhaba. Neredesin? Ne? Aa merhaba. Aa o dur. <laughs> Fuck you. Bir daha. Ulan kaç canı var bu? Kaç roket atacağız buna da ölecek ya. Zaten Allah Allah. Bakayım. Bak kaçıncı oldu abi? Dördüncü, üçüncü mü oldu? Dördüncü mü oldu? Kaçıncı oldu? Artık sen imza attım ha roketle. Aha öldü. Güle güle. Güle güle. Öldü. Take this medkit. Neredesiniz oğlum? Bana da verin o medkitlerden ya. Burada ben kurtarıyorum sizi. Ha?
This way, Doctor Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
This way Doctor Freeman. Ha. Tamam, Cliff Pet. Ee, bu Combine askerleri bizim Buggy'nin yerini keşfediyorlar. Ee, oradan sonra da peşimize düşüyorlar. Bu adamlar da diyor ki artık bundan sonrasını yürüyerek git. Şu arka tarafta gizli yol var hocam diyor. Oradan diyor. Dolan diyor. Gizli yoldan akarsın diyor diyor da.
Come with me before another.
Önce şurada dur oğlum, cephaneyi falan tamamlayalım. Şu binalarda kesin bir şey vardır. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim hem de. Önce şuraya girelim. Baksana abi buralar doludur yani. Bu ne? Kiler burası. Boş oda. <laughs> Bir de şuraya bakalım. Aa bak şurada da bir şey var. Ama normal taramalı.
Bura dolu herhalde. Oo merhaba merhaba. Oha lan, o kadar kutunun içinden bir tane armor mu çıktı? Daşak mı geçiyorsunuz? Şu ne? Burada.
Let's go!
Let's go. Ya dur oğlum. Oo, taşınma işleri var yine.
Before another one comes.
Döşekleri de alalım. Oğlum beni döşek için mi çıkardınız buraya? Hiç mi mermi yok? Al onu lan. Bunları bir daha çıkartırsınız yukarı tabii. Şu halıyı da alayım hatta. Halıyı alamıyorum.
All right.
Şurada ne var? Ya tamam bak oradan hala konuşup duruyorsun. Abo bunlar iyi fakirmiş ya. Hiçbir şeyleri yok. İnsan şöyle bir crossbow verir. Ne bileyim Magnum'un bak mermisi bitmiş. Magnum verir. Bırak ya sizle. Gidelim bakalım o gizli yoldan ne olacak. Before another one comes. Geliyorum hocam. Şurası mı o? Hah. Ulan bunda da normal mermi var ya. Şunun mermisi var. Madem bunu veriyorsun bununla kıralım. E şu mu? Error. E ha sen açacaksın.
And watch your step.
Tamam lan. Watch your step. Sen watch your step. Adımına dikkat et diyor bir de bana. Vay. Sağ ol hocam. Şekilli. Evet. Şuradan mı gidiyoruz? Hadi görüşürüz. Oğlum arkamdan bir su dökeydiniz bari be. Ha? Dökmeyeceksin mi? Hı.
We'll stay out of your way.
Ağzını yüzünü dağıtayım mı o zaman? Bir de defol git diyor ya. Yürü git yoluna diyor. Bir de bana... Aha ne oluyor lan? Abo. Bak bak tiplere bak. Ana! Ana! Arabayı aldı. Hmm! Lan sen benim arabamı nasıl götürürsün? Ana! Ana! Araba gitti. Ana! Oğlum Combine var ya. Sizden bunun acısını çok fena çıkartacağım ben. Lan ne oluyor düş. Aha o ne? Burada bak bir şey var. Ne bu? <laughs> Abi böyle bir şerefsizlik yapılır mı ya? Arabamı aldı gitti. Hah.
Şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Artık iyice kırsala geldik ya.
Hold still, Laszlo.
Lazlo.
You there! Stop where you are!
Evet.
Stay on the rocks! Don't step on the sand.
Tamam.
It makes the antlions crazy. Laszlo, don't move.
Ha.
No.
Aha.
Now!
Aha. Fuck you. Fuck you.
Dear God.
Aha.
Poor Laszlo. The finest mind of his generation.
Öf. Öldü mü?
To come to such an end.
Öldü.
We were heading for the Vortigaunt camp.
Zaten bir ayağı çukurdaydı da.
Some bug bites and those damn things would leave us alone.
Efendim?
Without Laszlo, what's the point?
Ha. Nasıl Lazlo'suz hiçbir işe yaramazdı ya?
I know you tried to help. I'll stay with him a while. There's something I have to do.
Abi bu arkadaş herhalde gay.
Go ahead. I hope you have better luck.
Oğlum aşık mıydınız birbirinize? Bak ya. Bu adamın gidişine nasıl üzüldüm.
Remember to stay off the sand.
Bak sus ulan, bir şey anlatıyorum şurada.
The antlions are agitated now.
Bu ikisi diyor ki Lazlo diyor neslinin diyor en iyi zekalarından birisiydi diyor. Şimdi öldü gitti diyor. Oğlum bak aranızda bir şey varsa söyleyin yani. Hallederiz. Biz öyle anlayışsız adam değiliz. Şunları şunları alamıyoruz mu? Şunu alayım. Şunu, şunu değil de şunu. Ha, bu da öbür cephaneymiş. O zaman şuradan gidelim. Ay, lol, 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 lol. Değme kuma. Kuma deyince o böcükler çıkacak. Ay! Hah. Allah! Çıkamadım. Ne oldu? Ekran bir titredi. Gelecekler sandım ha. Bak yine titriyor. E sen burada mı kalacaksın hocam? Kalacağım dedin de yani gel bence. Boş ver. Ne yapacaksın? Ölenle ölünmez abi. Biz bu günleri Allah ölenle öldüğümüz için mi geldik? Evet, kuma deyince çıkıyor bu arkadaşlar da. E, beşe bölmek zor değil yani. Şuna zıplayalım. Şuradan kutularımızı alalım. Gel gel. Ne var orada bak, bir şeyler var orada ya. Ne o? Ne ki bu? Can mı? Ha, armor. Güzel güzel, armor lazım. Şimdi hocam şu paletleri alalım. Şuraya. Lan lan dur, aman ha. Aman ha. Aman ha. Değdik. Kuma ha iyi. İyi bari şu paleti alacağım. Kesin lazım olacak şurada falan. Ama bak.
Heh. Lan ana düştük. Ha şuradan bir tane daha alırız. Böyle böyle yol yapacağız. Böyle böyle gideceğiz. Ha. Tabii kuma değmemeye çalışacağız. Deyince çünkü geliyorlar yani. Bayağı geliyorlar. Bu Allah dur değme kuma. Ha. İyi bari en azından böyle ufak böyle bir iki saniyelik değmeleri oyun tolere ediyor. Hemen çıkmıyor yani böcükler. Şuradan devam. Şurada, şurada bir yer var. Şuraya bir gidelim. Şuradan gidelim. Aha. Aha ulan o ne? Ana bizim farkımızda da değil herhalde bu. Dur bakayım. Ona bir... O karton kutu çok şey yapmadı. Şunu atalım. Aha gel. Tamam tamam. Tamam vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım abi. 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 Fuck you. Ay. Gelin. Hı, hı. Aha vuruyorlar ya. Hey. Fuck you. Aa. Aa, yani adamı sinirlendirdik ya. Allah Allah ne var ya? Alt üstü gelmişim. Bir çay içeceğim gideceğim. Şuradan şeyi alacağım. Nedir o? Şunları alacağım gideceğim. Ne yani bu kadar hemen kızıyorsun da? Bir sürü bana tedirgin ediyorsun burada yani değil mi? Ne gerek var? Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Bu armor değil, bu şey değil mi? Mühimmat kutusu değil mi? Koş koş. Bir daha çıkmadan koş. Heh. Tamam. Şimdi e, o zaman orası bir şeyler toplamak için varsa biz o zaman şuradan fuck you deyip Allah yanlış silah. Bunları böyle öldürmenin güzel Allah. Şimdi çok fena oldu ama. Koş koş. Şöyle sağlam yere gelelim de tek tek hepsini alalım. Gel. Hah. İyi bari bu sefer çok kasmadılar. Bak ya bak ya. Başka kaldı mı? Hah. Aman ha.
Bunları güzel ölüyor. Pompalıya falan iyi ölüyorlar. Bir de o zırhlarının olmadığı kısım. Yani şu sarı muhabbetlerin olmadığı, etlerinin olduğu yumuşak kısmı ateş edince de güzel ölüyorlar. Ve tabii ki headshot yapınca güzel ölüyorlar. Half-Life'ın headshot mekanikleri güzel. Yüzde, yani önceki oyunda Half-Life birde yüzde üç yüz mü daha çok vuruyordu headshot? Öyle bir şey. Yani normalde atıyorum on vuracaksa merminin gücü kafasına atınca otuz vuruyor. Öyle bir muhabbet. Ha, bunu ha, şu karşıya indireceğiz onu. Evet. Şöyle hop dur. Şunu koyacağız. Şuradan usul usul. Şunu alalım yalnız. Şunu alalım. Allah! Fuck you! Yer yok! Yer yok! Gel. Of! Ya o çok vurmuyorlar da insanı geriyorlar hocam böyle. Bir yandan çıkı çıkı veriyor. Ha, şuradan biz usulca fuck you off. Ha, şuradan zıplayalım. Şu eve gideyim. Aç burayı bakayım. Oo, Magnum'u fullledim. Hocam, Magnum'u fullledim. Güzel. Bu ne? Orada bir şey daha var. Bana bunlar lazım. Oo, pompalı pompalı. Hepsinin mermisini aldık hocam. Devam. Ha buradan ama tabii oraya dönemiyorum. Ne yapacağım? Şu aşağıdan gideceğim. Fuck you. <coughs> Ay. Bir de şöyle. Bir de şu. Oğlum üstüne koyma. Üstüne değil. Şöyle ileriye. Üstünde ben duruyorum. Şöyle alalım. Şuradaki şeye kadar gidersem nereye gidebilirim? Ha, dur lan, şuradan çıkarız. Gel hocam sen de. Aha bak şurada da kutular var aslında ya. Şuradaki kutulara Allah! Oha! Oha! Ağzımın üstünde çıksaydın! Hıı!
Öf ya abi bir kutu alacağım oradan ya. Bir tane kutu ya. Gel. Yani bu böcekler de yalnız şey ha. Yani şey yapıyor nedir? O kadar yere bunu atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, onu hissetmiyor. Sen binince, sen çıkınca ama kumun üstüne seni hissediyor. Öyle de bir şerefsiz evladı. Bak o kutuyu şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şunu atacağım şuna. Heh. Oradan çekeceğim. Görüyorsun. Fizik hocam. Şu sağlıkları alamaz mıyım oradan? Hı. Gel be. Çek ulan şu sağlığı. Neyse aman öf. Sağlıkla mı uğraşacağım? Canımız var hocam Allah'a şükür. Oo, fuck you. <laughs> O zaman tamam. Şimdi şuraya dolana... Anam orada da kutu var. Baksana. Alır mı? Aldı. Aldı vallahi. Gel gel. Gel gel. Ha. Oy pompalı mermisi. En sevdiğim. Öbürünü alamıyorum. Ve uğraşmayacağım yani. Şuradan devam. Oo buralar hep güzel dolu yani. Bir sürü şeyler var. Ben peki buradan nereye gideceğim? Şuradan vallahi bilemedim. Burada bir dolap molap falan var. Neyse bugünlük bitirelim yayını. Sonrasında bir dahaki bölümü yaparız artık. Bir dahaki bölümde yaparız burayı. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz her zamanki gibi like yani beğen, yorumları yani comment ve paylaşmayı share unutmayın. Ben Kabasakal, Kabasakal kaçar.